Bu uygulamamızda yeni gelen bir özelliğimiz olan corner chamfer komutunu göreceğiz. Corner chamfer e, vertex pointleri seçerek çalışan bir komut. Köşe noktalarından seçmemiz yeterli oluyor. Chamfer'ın hemen altındaki corner chamfer ikonumuzu seçtik ve komutumuzun içerisine geldik. Vertex point'imizi seçtik. Otomatik olarak e, bazı değerler geldi. Bu değerleri istersek kutucuklardan tutup sürükleyerek değiştirebiliriz. Ekranda gördüğünüz gibi. İsterseniz ölçü değerinin üzerine gelip seçip çift klikleyip yeni değerini yazabilirsiniz. Ya da üst tarafta dashboard'daki ölçü değerlerinin kutucuklarına değeri girerek ölçülendirmeyi yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay çalışan, herhangi bir zorluğu olmayan bir yapıya sahip. Rahatlıkla corner'lara chamfer işlemini ekranda gördüğünüz gibi rahatlıkla yapabiliyoruz.